Merhaba Sanayi T V izleyicileri, Sanayi T V'ye hoş geldiniz. Bugün Savunma Sahnesi özel içeriğimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk Mustafa.
Ee, gündem her geçen gün savunma sanayide büyüyor. Büyüdükçe de bizim dosyamızda, gündemimizde kabarıyor açıkçası. Bu haftanın ilk yıldızlı konusu şu: Türkiye F on altı anlaşmasından vazgeçeceği ve buna mütakiben de F otuz beşe yöneleceği iddiası var.
Hı hı.
Bu iddia, bu her iki iddia da bizim e, savunma sahnesi programımızın ilk günden itibaren önümüze gelen konu F on altı, F otuz beş.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Yani senin de dediğin gibi bu hafta havacılık açısından e, full havacılıkla üzerine bizim konularımız bu hafta öyle olacak. Çünkü Eurofighter var, Hürjet var, Hürkuş var, F on altı var, F otuz beş var. Bu haftamız, e, bu haftaki video konularımız öyle geçecek. Senin de dediğin gibi F on altı süreci, F otuz beş süreci, yani artık kaç yıldır bizim e, videolarımızı, hatta haberlerimizi meşgul eden önemli konulardan bile, en azından Türk Hava Kuvvetleri içinde. Şöyle, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde biliyorsun Trump'la görüşme düzenlemişti. Telefon görüşmesinde F otuz beş süreci, F on altı süreci ile ilgili aslında bir nevi e, CAATSA yaptırımlarının kaldırılması ile ilgili taleplerini bulunmuştu. Hatta sonra e, Rubio ile Hakan Fidan görüşmede bulundular, iki kere görüştüler ve aslında bu haber bir söylenti. Söylentiye göre de aslında A B D'li yetkililerin Türkiye'nin F on altı planından vazgeçip F otuz beşe yönlendirilebileceği iddiası. Yani şu an mesela Rubio ile Hakan Fidan görüştüklerinde CAATSA yaptırımlarının kaldırılıp F otuz beş sürecinin dönülmesi için hukuki süreçlerin karşılıklı olarak aslında görüşüldüğünü de söylediler. Diğer bir kaynak ise şöyle söylüyor. Lockheed Martin üretiyor F on altı ile F otuz beşi. Bu sürecin de aslında bir nevi hiçbir aksaklık olmadan e, geçilebileceği. E, ama Türkiye'nin şöyle bir isteği var. Türkiye her türlü koşulda F on altıyı da istiyor ama F otuz beş programına da F otuz beş teslimatlarına da öncelik verilmesini istiyor. Aslında A B D'nin, özellikle Trump yönetiminin Türkiye'ye diretmek istediği konu şu: F on altılardan vazgeçin, ödediğiniz paraları da biz F otuz beşe yönlendirelim. Biliyorsun Türkiye yetmiş dokuz tane kit alacaktı. Halihazırda biz bu e, proje anlaşmasını e, düşürdük. Halihazırda biz bu F on altı projesini küçülttük. yirmi üç milyar dolardan e, yedi milyar dolara kadar geriledi proje. İşte kitlerden vazgeçildi, tusaş üretilecek dedi. Halihazırda sadece kırk tane F on altının Viper seviyesindeki savaş uçağını alacağımızı söyledik.
Ama şimdi Amerikan tarafından da bu istek var. Bakalım ilerleyen dönemlerde ne olacak? Ben aslında F on altının her halükarda alınması taraftarıyım. Çünkü yani aslında alsak bile teslimatlar da geç olacak. Bulgaristan hali hazırda üç yıldır F on altı almış ama hala teslim edilmeyen bir üç yıldır F on altılar var. Bekliyorlar. Lockheed Martin de bu sürecin, teslimat sürecinin uzun olacağından ötürü biz Eurofighter'a hatta alternatif olarak gittik. <laughs> Onunla da ilgili sorunlar yaşıyoruz. Şimdi onu da konuşacağız. Yani aslında e, Trump yönetimi F otuz beşe yönelin diyor. F on altıları boş verin diyor. Bizimkilerse, Türk tarafı ise F on altıları hem isteyip hem de F otuz beşlere de geçmeyi planladıklarını e, söylentilere göre bu e, haberler dolaşıyor. Yani.
Ya açıkçası insanın canını sıkan yegane husus şu: bir noktada paranız dahi olsa bunlara ulaşamıyorsunuz.
Tabii.
Bu e, evrensel güç olmanın sonucu galiba.
Doğrudur.
Diğer taraftan da hem F on altı hem F otuz beş e, bunlar bize ihtiyacımız olmasına rağmen e, dediğin gibi F on altılara Bulgaristan, F otuz beşlere Yunanistan bile sahipken biz bunları şu anda e, sırf bulunduğumuz bölge denge adına kavuşamıyoruz. Umarım en erken zamanda hava kuvvetlerimiz istediği mühimmatlara, ürünlere kavuşur.
Yani.
Bir sonraki konu başlığımıza geçmek istiyorum Fırat. O da günlerdir, haftalardır, aylardır başımıza artan bir konu.
Hı hı.
Almanya'dan Türkiye'ye satışı için en son onay aldığımız, son anda Almanların tekrar vazgeçtiği Eurofighter konusu. Aşağı kalkıyoruz Eurofighter, yukarı kalkıyor, bakıyoruz Eurofighter. En son Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Almanya'da bir görüşmeden sonra e, şunu demişti. Eurofighter'sa Eurofighter, bize Eurofighter mı yok? Ondan sonra Almanlar bir ılımlı vaziyete e, geçmişti. Fakat galiba son anda tekrar vazgeçtiler onayladıkları şeyi. Bu Eurofighter konusu nedir? Arap saçına döndü artık bu. Bunu bize bu konuda neler söylemek istersin?
Ya senin dediğin gibi yani harbiden Arap saçına döndü. Artık bu konu Türkiye'nin bence artık bu vetodan sonra daha da kafa artacağı bir konu üzerine yoğunlaşıyor. Yani Almanya'yı ikna ettik. Özellikle İngiltere'yi, İtalya ve diğer ülkelerle birlikte Almanya ikna edildi. Sonradan yine veto engeli geldi. Biz de bu kararı dün öğrendik. Ee, engelde de en büyük gerekçe ise Türk hükümetinin demokrasi açısından zarara uğradığı, bir de Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından ötürü aslında bu gerekçeleri var. Şöyle, yeni hükümete on beş gün kala, yani Olaf Scholz var. O yeni hükümete on beş gün kala devredeceği bu konuyu direkt veto ederek durdurdu. Topu yeni gelen hükümete attı. Türkiye açısından aslında bir sorun. Halihazırda biz zaten İngiltere ile görüştük. Fiyat teklifi bize verdiler. Biz de geri fiyat teklifini gönderdik. Hatta şöyle, geçenki videolarımızda şunu diyorduk. Artık Eurofighter sözleşmesinin E, ilerleyen zamanlarda artık bize açıklanacağı söyleniyordu. E, kırk tane Eurofighter almayı planlıyorduk. Bu Eurofighter'ın iki bin yirmi altı yirmi yediden itibaren hava kuvvetlerine kazandırılmasını bekliyorduk. Ama hali hazırda yine Almanlar yapacağını yaptı. İlk e, aşamada da bizlere zorluk çıkarttığı gibi şimdi de zorluk çıkartmaya devam edecekler. Zaten ben tedirgindim. Yani bu uçaklar gelmeden içimiz rahat etmeyecekti belli. Yani Almanların yine pürüz çıkaracağı her halükarda belliydi. Yine yapacaklarını yaptılar. Kendi üstlerinden aldılar topu, yeni gelen hükümete bıraktı Olaf. Ama şu anki Avrupa'nın konjektürüne bakıyoruz. Savunma sanayine yöneliyor. Artık Almanlar beş yüz milyar avroluk bir fon ayırdılar. Ee, yeni gelen hükümet özellikle bunu ayırdı. Bundan sonraki gelecek Almanya'da hükümet nasıl bir tavır alır veya İngiltere, diğer konsorsiyum ülkeleri Almanya'ya nasıl bir baskı yapar? Şu an bilinmemekte ama ben İngiltere'nin bu konuyu Almanya üzerinde birebir görüşeceğini ve aslında uçakların tekrar Türkiye yönünde ben anlaşmanın, Türkiye lehinde anlaşmanın gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama inşallah dediğimiz gibi bu başımız ağrımaz, kafamız ağrımaz yani.
E, işin garibi Fırat, e, Scholz yeni hükümete devretti ama yeni hükümette koalisyon hükümeti e, ve koalisyon içindeki bulunan unsurlar da birbirine bayağı zıt unsurlar. Umarım buradan Türkiye güçlü çıkar. Eurofighter konusu Türkiye için akıbeti hayırlı olur. Dediğim gibi ben de savunma sanayi söz konusu savunma sanayi olduğu zaman e, şu şekilde düşünüyorum. Olursa olur, olmazsa e, bence önümüze bakmalıyız.
Tabii.
Diğer türlü zaman kaybından başka bir şey olmuyor. F on altı, F otuz beş, Eurofighter'da konuştuktan sonra rotayı ben yerli savunma sanayi kırmak istiyorum Fırat. Hürkuş iki yeni boyası ve tasarımıyla havalandı Fırat. Ee, bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Evet, senin de dediğin gibi biz e, aslında paylaşımı tusaş tarafından gördük. Metalik mavi ve metalik gri boyasıyla Hürkuş havalandı. E, tabii burada dikkat çeken de yeni tasarımı oldu. Bir de Hürkuş'la Hürkuş ikiyi aslında ben belirtmek istiyorum. Hürkuş ilk tasarlandığında mesela K T bire benzetildi. Halihazırda şu an Türk Hava Kuvvetleri'nde eğitim uçağı olarak K T birler var. Hürkuş da bu K T birlerin yerine geçecek. E, yapılan işte modernizasyonlar olsun, şey olsun, tasarımlar, yerli geliştirmelerle birlikte Hürkuş aslında iki versiyonunu aldı. Çünkü bu on iki on üç yıllık proje. Hatta niye bu kadar uzun sürdü diye de tartışmalar oldu. Ama bu işte havacılıkta, hatta TUSAŞ'ın da bu edindiği tecrübelerle birlikte adım adım ilerliyor ki bunun mesela kazanımları Hürjet'e, Kaan'a ve diğer yerli platformlara, Anka'ya yarıyor yani. Bu açıdan bakmak gerekirse aslında herhangi bir olumsuz bir şey de yok. Tam tersi Türkiye açısından, TUSAŞ açısından bir kazanım söz konusu. Şöyle söyleyelim, aslındaki aradaki farkları da ilk Hürkuş'tan ziyade Hürkuş iki beş yüz kilogram hafifledi. Ya bu da ne demek oluyor? Havada daha uzun bir süre kalıyor, daha az yakıt tüketebiliyor, daha uzun bir menzile de sahip olabiliyor. Bu da havacılık açısından önemli bir aslında terim diyebiliriz. Hafiflemesi bir uçağın. Ee, ekstradan Türk Hava Kuvvetleri'ne elli beş tane teslim edilmesi planlanıyor iki bin yirmi yedi yılına kadar.
Hatta yirmi sekize de sarkabilir. Ama bu yıl içerisinde yani iki bin yirmi beşte biz on beş adet Hürkuş ikinin teslim edilmesini bekliyoruz. Geri kalan yıllarda iki bin yirmi altıda ve yirmi yedide yirmişer tane tusaş üretecek. Yani iki bin yirmi altıda yirmi tane üretecek, iki bin yirmide yirmi tane üretip tusaş Türkiye'ye verecek. Peki bunun ihracat konusuyla ilgili herhangi bir gelişme var mı? Hürkuş'un herhangi bir şey yok. Halihazırda Hürjet'te var ama şu an ha, e, Türk Hava Kuvvetleri'nin açığını aslında eskiyen eğitim uçaklarını kapatmak için Hürkuş'a ihtiyaç duyulduğunu biz görüyoruz. Ben yakın bir dönemde bu teslimatların, e, gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü Hürjet de mesela yeni boyasıyla, yeni tasarımıyla havalanmıştı. Hürkuş'un da şimdi bu versiyonunu görüyoruz. Tasarımda da şunları da söylemekte fayda var. Ön gövde, e, burun iniş takımları olsun, kanat yapısı olsun. Birçok, e, tasarımda da değişikliğe gidildi. Hürkuş revizeler yapıldı. Yani bu aerodinamik açısından, uçağın uçuş bakımı açısından önemli veriler diyebilirim. Yani ilerleyen zamanlarda, kısa zamanda, e, teslimatlar başlayacak diyebilirim.
Yani gerek izleyicilerimiz gerek vatandaşlarımız şey diyebilir. Bir eğitim uçağı için bu kadar yatırıma gerek var mı? Fakat eğitim uçağı deyip e, kenara attığımız uçakların maliyeti bayağı büyük maliyetler.
Tabii.
Bunları kendiniz ürettiğiniz zaman hem daha rahat bir konfor alanı oluyor sizin için, hem de dediğim gibi maliyetten tasarruf etmiş oluyorsunuz.
Aynen.
Hürkuş'u konuştuktan sonra da Hürjet'in kırdığı yeni rekoru konuşmak isterim. Yerli jet eğitim uçağı olan Hürjet'in süpersonik hıza ulaştığını duyurdu tusaş geçtiğimiz günlerde. Hürjet'in bu yeni rekor hakkında da konuşmak isterim açıkçası Fırat. Neler söylemek istersin bizlere?
Yani Baykar özelinde bakmaktansa TUSAŞ'ta aslında biz hep konularımızda Baykar'ı görüyoruz. TUSAŞ'ın da havacılıkta ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz yani. Çünkü Hürjet, Hürkuş, özellikle Kaan, yani havacılığın Kurtuluş Savaşlarından biri olan Kaan'ın üretilmesinde en önemli etkenlerden biri tusaş. Anka'yı da geçen mesela videolarımızda testlerini falan gördük. Hürjet aslında bir nevi yerli hava kuvvetlerimize yani kazandırmaktan ziyade yerli platform aslında ihracat bakımından bir nevi kilit rollerinden biri. Yani Hürjet'i görüyoruz ve Kaan'ı, bu iki platformun ihracat edilmesi TUSAŞ'a büyük bir önem kazandıracak. Bu da en önemli etkenlerden biri yaptığı testler, kapasiteleri. Bunu da Hürjet bir kez daha başardı. Aslında sen de hatırlarsan Saha Expo'da Mehmet Demiroğlu ile TUSAŞ Genel Müdürü ile gerçekleştirdiğimiz röportajda birkaç gün önce Hürjet'in aslında hız testini geçtiğini görmüştük. Şimdi bir kez daha Hürjet süpersonik hıza ulaşarak aslında ses hızını aştı. Kendisini ispatlaması bakımından önemli. Çünkü biz rakiplerine bakıyoruz. Mesela rakiplerinden kim var? Boeing ve Saab tarafından geliştirilen T yedi, sonra Güney Kore'nin kendi geliştirdiği T elli ve İtalyan M üç yüz kırk altı uçakları var.
Şimdi bu uçaklara bakarsak Hürjet bunların çoğunu hız bakımından ve birçok e, aslında donanım bakımından geride bıraktı. Ben de dediğim gibi ilerleyen dönemlerde aslında hem ihracat kapısı olarak da hem de Türk Hava Kuvvetleri'nin teslimat bakımından güzel haberler geleceğini düşünüyorum en azından bu sene için.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik Fırat. Ekseriyetle havacılık haberlerini aldığımız dolu dolu bir program olmuştu. F otuz beşleri, F on altı, Eurofighter'ları konuştuk. Umarım Türk savunma sanayi için önümüzdeki günler daha güzel olur. Biz de bu güzel günlerin haberlerini savunma sahnesi programımızda yapmış oluruz.
Hı hı.
Böylelikle bir sonraki programda görüşünceye dek izleyicilerimize hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Hoşça kalın.